Halı yıkatmak hiç bu kadar ucuz olmamıştı.
Bahçeli Evler Halı Yıkama inanılmaz çok fiyatlarıyla halı yıkama derdinizi bitiriyor.
iki yüz kırk altı yirmi altı çift sıfırı hemen arayın, kampanya fırsatını kaçırmayın.
Balıkesir Üniversitesi Genç Tema Topluluğu'nun organize ettiği Genç Tema Koordinasyon Toplantısı Balıkesir Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu'nda yapıldı.
Bu açıdan tüm ulusça hiçbir politik gücün ne yanında ne de karşıda olmadan
Toplantıya Kaymakam Ali Uslanmaz, Belediye Başkanı Fikret Akova, Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Emin Akkılıç, tema temsilcisi Şevket Metin'le genç temacılar katıldı.
Balıkesir Üniversitesi'nin ev sahipliğinde burada Genç Temalar, Genç Tema Başkanlar toplantısındayız. Burhaniye'ye ilk defa geliyorum ve müthiş bir manzara var ve buradaki atmosferi sağlayan arkadaşlara çok çok teşekkür ederim.
Burada Balıkesir Koordinasyonu toplantısına katıldık arkadaşlarımızla beraber. E, çok güzel vakit geçirdik. E, Balıkesir Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Üç gün süren toplantının son gününde Toprak Dede Hayrettin Karaca elli üniversiteden gelen gençlere seslendi. Gençlerden çok okumalarını isteyen Karaca ayrıca gençlerden Anadolu kültürünü kaybetmemelerini de istedi.
amacımız buymuş. Yani biz tema olarak bunu yapacağım, yapamayacağımızı biliyoruz. Bunu Türkiye'ye hizmet etmek için seçilmişler hem de kendi arzularıyla onların yapması mümkündür. Ne diyoruz burada? Ve hiçbir politik gücün ne yanında ne karşısında. Ha, biz siyaset yapmayacağız. Ama sorun dünya hareketidir. Demek ki bütün dünya da bu yolda hizmeti ve, ve kararı sağlayamazsak hiç Türkiye'nin menfaati yok.
Üniversiteli gençler Hayrettin Karaca'yı alkış yağmuruna tutarken bol bol hatıra fotoğrafı da çektirdi.